Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta araba kapışması oynuyoruz ve bugün araba kapışmasında efsane bir şeyler yapacağız. Panda birazdan gelecek. <laughs> Daha oyuna giremedi. Ben size hemen ne yapacağımızı anlatayım bugün. Arkadaşlar oyunda token yaptım. Token yaptım ve ne oldu biliyor musunuz? Paralarım gitti. İki tane tokenim vardı. Artık üç tane tokenim var. Ama bütün paralarım gitti. Sadece on nokta yirmi dokuz milyon param var ve arabalar da gitti. Bugün ne yapacağız? Para alacağız. Yeni tokenlerle araba almaya çalışacağım. Biraz böyle enteresan şeyler yapacağız. Eğlenceli bir video olacak. Panda dostum geliyorum. <laughs> Nerede kaldım panda? Hadi. Şimdi bir T e, parayı alacağım arkadaşlar. bir T money bin sekiz yüz doksan Robux. <laughs> Allah, paralar gitti. <laughs> Sizin için arkadaşlar. Umarım like butonuna basmayı unutmazsınız. Sağ tarafa bakın. Bütün arabalar geldi. Bugün hepsine bakacağım onları. Aynı zamanda bir gün sonra da oyunda güncelleme var. Onu da söyleyeyim. O güncellemeyi de göstereceğim. Arabaların böyle önlerine özel bir şey ekleyebileceğiz. Böyle bayağı değişik bir şey. Yeni haritalar da gelecek galiba. Dostum yeni güncelleme efsane olacak. Ben de merak ettim. Şimdi bu yeni arabaları da çok heyecanlıyım sürmek için arkadaşlar. Hemen gidelim bakalım nasıl olacak. Hazır mısın? Dostum hadi. Evet, Panda geldi. Başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Pro Server'a gidiyoruz. Oba başladı. Şimdi hemen bir bakalım hangi arabalar almışız. Ooo Panda. Ama onlar yedi T falan, on beş T ya. Bu kadar param yok arkadaşlar. Benim aldığım arabalar şunlar. Bak bu araba gelmiş. Kamyonet. Ama burada kullanamıyorum. Şimdi burada kullanabileceğimiz bir arabaya bakayım. Ee, bu ne? Aston Martin Valkyrie. Hemen buna bakalım. Falan arabayı görmen lazım. Dostum hadi gel göster. Geliyorum. Arkadaşlar arkanıza yaslanın. Allah bu nasıl bir şey? Of, lastiklere bak, jantlara bak. <laughs> Allah'ım inanılmaz bir şey bu. Şöyle bir kullanalım. Test, test driver. Çok hızlı. Bugün iki aşama oynayacağız. Bu oyun bugün biraz uzun sürecek arkadaşlar. Siz de zaten on dakikalık video istemiyorsunuz biliyorum. yirmi dakikaya yakın çekmeye çalışacağım bugün. Ve ilk olarak bu arabayla oynayacağız. Aa, çok fena hasar veriyor ya bu. Dostum nasıl? Yakıyor. Abi araba yakıyor. Dostum yakıyor mu? Uuu, boom. beş yüz elli milyonluk hasar verdim kamyonete, Juggernaut'a. Vur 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 vur. Aa, adamın işi bitti. Atakçılar kazandı. Arkadaşlar araba inanılmaz bir şey. İlk olarak arabalarla oynayacağım. Bunun ikinci bölümünde de en pahalı tankı kullanacağım. Hem tankın gücüne bakacağız hem arabaların gücüne bakacağız. Kazandık. Dostum biz kazandık da iki dakikada bitti. <laughs> Evet. Çünkü bayağı sağlam daldık. Bakayım kaçıncıyım. Aa, ikinci oldum ben. Daha yeni girdim oyuna. İşte paranın gücü. Dostum Robux'un gücü. Vay be dostum, zenginsin, güçlüsün. <laughs> Sen altıncısın panda. Dostum biz de dalıyoruz işte, ne yapalım. <laughs> Tamam sana da para alacağım sonra. Bu oyunda panda ile para almamız lazım. Bobot Arena'ya gidiyoruz. Orada yeni arabaları süreceğim. Çok heyecanlıyım, bu arabaların gücünü görmek istiyordum. Ne zamandır bekliyordum bu arabaları. Ya bak bunun için dört tane token'e ihtiyacımız var. Bunu alamıyoruz. Bende üç tane token var arkadaşlar. Ama dört tane yapacağım. Ben bu oyunu seviyorum çünkü. Hepsini yapacağım. Şimdi buna bakalım mı? Lycan. Hadi bakalım.
Geliyorum. Oy be, çok güzel araba. Buna da kıyamam ama yapacak bir şey yok. Aa, araba bir geriye kaçın. Selamünaleyküm kardeş. <laughs> Abi arka arka geliyordu adam, gitti. Neredesin panda? Dostum bana sakın dalma. Uuu, bak tank almış işte. Tank alırsanız en güçlü siz olursunuz. Bu oyunda böyle bir şey var arkadaşlar. Bir dahaki el ben de tank olacağım ama. Tank uçtu. Taş atıyorlar. Aga ortalık fena karıştı. Abi bak bu da tank almış. Haksızlık bu. Ben de tank alacağım birazdan. Selamünaleyküm. Ee, bay bay. Aa, arka karıştı. Bana neredesin? Uuu. Tank beni mahvetti. Dostum hangisisin? Kırmızı Lycan'dayım. Aa, beni kovalıyor. Allah. <laughs> Heyecan yaptım ya. Adam bizi kovaladı, biz uçtuk havaya, bak görüyor musun? Tank bana doğru nişan alıyor şu an, hissediyorum. Arabanın ön lastikleri koptu arkadaşlar. Lycan çok dayanıklı değilmiş ya. Az önceki arabayı mı? Ne yapıyorum şu an ben böyle? Ben böyle gidiyorum şu an. Dostum sen o dönen misin? <laughs> Evet. Aa gitti. Lamborghini Veneno. Bu benim hayalimdeki araba arkadaşlar. Ha, hastasıyım bunun. Hazır mısınız? Dostum seni bekliyoruz. Dostum bana fena dalıyorlar. Neredesin sen? Seni kurtarayım. Seni kurtarmaya geliyorum. Şu musun? Aa dostum ne yapıyorsun? <laughs> Pardon Probanda. <laughs> Nasıl arabamın tadı? Dostum fena hasar yaptı. Hadi be, nitroyu alamadık ya. Veneno daha iyi çıktı arkadaşlar. Kapışıyorlar. Ben önlerine çıkayım mı? Selamun aleyküm. Allah keşke çıkmasaydım. Arabam, arabama bir şey. Aha. Abi benim arabam kaldırarak gidiyor. Vay benim arabam uçuşa geçti. Allah'ım arabamda bir şeyler oldu. Araba canlanıyor mu? Gaza geldi. Ben bunu bir daha alacağım. Kırmızı renge boyayacağım arkadaşlar. Premium renklerden. Bakayım. Biraz iyi gibi geldi bana. Hepsini şimdi tek tek deneyeceğiz. Denemediğim araba kalmayacak yani. Kırmızı da yakıştı ha. Uf, stop lambası çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben arabanın tipine bakmaktan oynayamıyorum şu an. Neredesiniz millet? Geliyorum. Dostum bir dahaki tank al ya. Hep ezdi. Ben alacağım, bekle. Bir dahaki tank alacağım, görecek o. Oba! Merhaba Brabanda. <laughs> Bu sağ Lamborghini çok fena gidiyor. Aa yakaladım. Ve boom. Gitti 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 gitti. Minibüsü gitti. Ortalık çok fena karıştı arkadaşlar. Son saniyeler herkes birbirine öyle bir dalıyor ki şu an. Kızıştı ortalık. Uçanlar mı dersiniz? <laughs> Şahlananlar mı dersiniz? Oo, bunu yapmayacaktım. Bunu yapmayacaktın. Nerede o?
yirmi beş saniye kaldı. Bak salı Lamborghini kaşınıyorsun. Bana dalıyor bu. Onu almam lazım. Tüh, özel gücü aldı. Ya bak bu Lamborghini kaşınıyor ya. on üç saniye. Arkadaşlar büyük ihtimalle tank kazandı bu bölümde, size söyleyeyim. Ben şimdi birazdan tank alacağım, bak görecekler. Dostum al gücünü göster. Yapacağım şimdi, bekle. Baksana en büyük tank almış. Oh, Lamborghini'ye vurdum. Evet, sonuçlar ve gördüğünüz gibi tank kazandı. Paş, Pasa Kayra, Paşa Kayra. <laughs> Türk. Bak şimdi Paşa Kayra'yı ne yapacağım arkadaşlar, izleyin bak şimdi yeni elde. Dans et sen, dans et. Ben de şimdi tank alacağım. Ben de şimdi tank, en pahalı tank alacağım. Senin o kamyonetin dandik olan, bende en güçlüsü var onun. Evet, gördüğünüz gibi hep o birinci. Ben birinci olmuş, ben üçüncü olmuşum. Şimdi bakın şimdi ne yapacağım. Dostum fena gaza geldin. Bak şimdi. Ben bunları kullanmıyorum gücüm var diye yani. Herkes araba alıyor diye biz de araba sürüyorduk ama şimdi bir gücümü gösterme zamanı. Hadi hadi. Land Cruiser. Dostum ne aldın? Zaten şimdi göreceksin ne aldığımı. Gel bakayım buraya Paşa Kayra. Allah, yanlış yere attım. <laughs> Ne oldu kanka, hadi. Hadi tankların kapışmasıysa hadi. Dostum o ne öyle? <laughs> Uzaydan gelen tank. Hepinizi ezeceğim şimdi. Üstüme gelme panda, bak kaşınma. Kaşınma. Dostum arada kaldım. Oo, oo, afiyetle oh oh. <laughs> Ben arabanı yedim bildiğin. Şimdi şu ço- çocuğa bir hareket yapmam lazım, dur. Bir şekil yapalım arkadaşlar. Beni kovalıyor. Bak bak peşimde, hepsi peşimde. Paşa Kayra. Paşa Kayra. Bay bay. Araban yanıyor, araban yanıyor. <laughs> Kamyonetin patladı. <laughs> Ne oldu? Az önce tankla şekil yapıyordun. Hadi bay bay. Dostum gaza geldin. Evet arkadaşlar. İlk işlemimiz tamam. Şimdi şunlara dalalım. Oo, ez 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 ez. Oo, afiyetle yedim arabanı. Bir tane daha biri var herhalde. Ay, biri ateş etti. Ay çekil ama ya, sen uğraşamam. İşim gücüm var daha. Şuradan mermimi alayım. Aa bak Paşa Kayra geliyor. Bak beni kovalıyor. Tank almış. Dostum kaşınıyor. <laughs> Fena kaşınıyor. Az önce kaşıdım zaten. Gel gel gel. <laughs> Ay biz buna fena kapışıyoruz şu an arkadaşlar. Beni köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Çıkarım buradan yalnız. Şöyle bir döneyim. Bak şimdi. Bak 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 bak. Oy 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 oy. <laughs> Vay vay. Eğer tankla oynarsak ben de oynarım. Biz de biliyoruz oynamayı.
Hadi beyler. Evet, yarım saattir arkadaşlar herkes mahvolmuş durumda. Ben hala hayattayım. İşte budur tankın gücü. Arkadan nitro açıp bana çarpacağını zannediyorum. Sen ne yapıyorsun, üstüme üstüme geliyorsun? Ne yapıyorsun? Sanki tankı yıkacak da. Sen ne yapıyorsun? Az önce birini ezdim galiba. Dostum ama herkes sana dalıyor. Gel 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 gel. Oo. <laughs> Aa, hadi bay bay. Evet beyler, var mı daha kaşınmak isteyen? Şimdi nasıl birinci olunur göstereceğim arkadaşlar. Bakın nasıl birinci olacağım şimdi. Yalnız benim tankın lastiklere dalıyorlar. Uyanıklar ha. Güzel oynuyorlar, aferin. Paşa Kayra sen de güzel oynuyorsun. Videoyu izliyorsan sana selam olsun. Hadi bay bay, bir araba daha git. Aa, lastiklerim gitti. Bak bunu yapmayacaktınız. Mermim de yok. Şimdi burada kaldık işte. Dostum artistlik buraya kadar. Ee, çarpmayın ya. Ben gittim bu sefer. Şimdi tankı alamam arkadaşlar kullandığım için. Normal bir araba alacağım. on saniye bekleyeceğiz. Ama büyük ihtimalle bu evde ben birinciyim. Çok gaza getirdiler beni ya. Selamünaleyküm millet. <laughs> Ben geldim. Artık arabayla oynayacağız. Bitene kadar araba kullanmak zorundayım. Bak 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 beni kovalıyor ya. Araba almış Paşa Kayra'ya bak sen. Fena çocuk ya. <laughs> Harbiden. Hmm, burada o bak. Ona hiç ummadığı zaman da çarpacağım. Aa, orada ortalık karıştı. Koruma almış. Gel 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 bye bye. Hadi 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 hadi. Allah! Allah ben uçtum Allah, ben bunu yapmazdım, ne yaptım? <laughs> Yanlışlıkla aşağı uçtuk. Ya ben bu arabayı istiyorum. Siyah araba arkadaşlar, çok iyi ama alamıyorum onu. Tesla. Ne aldım ben ya? Tesla'yı alalım. Roadster. Kamyonet seçemiyorum çünkü oyunun başında tankla oynadım. Bak gitmiş gene tank almış. Dostum tank aldı bak, yine karışacak bize. Kaşınıyor. Bak beni bulmaya çalışıyor arkadaşlar. İşte buradayım. Ne, tankı patlamış. Evet, son bir dakika kaldı. Tesla Roadster arkadaşlar. Elektrikli araba. <laughs> Merhaba. Yolda kalmışsın da yardıma geldim. Tesla Roadster elektrikli sesi, egzoz sesi elektrikli ve bayağı güçlü bir arabaya benziyor bu da. Bugün Robux harcadık ama değdi bence. He? Ne dersiniz? Geliyor. <laughs> Tank almış. Bana ateş etti. Ba bana ateş etti. Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Paşa Kayra kaşındın. Aa da tırmık aldım şimdi. Ne yapacaksın? Gel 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 gel. Aa. <laughs> Bu bir.
Arabayla da şekil yaparız biz, ayıpsınız. Gel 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 gel. Allah'ım ortalık fena karıştı. Dostum bana yardım etsene. Bana nasıl yardım edeyim sana ya? Hepsi bana dalıyor zaten. Aa bir tane daha tırmık. Ben alacağım. Allah. Kardeş dur ya. Biz alacağız ya. Alamadım. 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 Allah aldı. Kaç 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 kaç. Kaç. <laughs> Arabamın haline bakın. on saniye burada bekleyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü birinci olduğuma yüzde yüz eminim. Boşu boşuna kendimizi patlatmayalım. Hadi. Yeah. Ne oldu? Demek ki tank alınca birinci olunuyormuş. Şöyle şeklimizi de yapalım arkadaşlar. Bu benim özel dansım. Dostum prosun ha. Şekil. Aa bak tam dans yapacaktım. Heron Papi kazandı. Heron Papi, Heron Papi, Heron Papi, Heron Papi. Aa en sonunda Martin Panda. Birinciyim arkadaşlar. Puan farkına bakın. Neredeyse ondan iki katıyım. Yani coştum galiba. Hadi bakın bu sefer de güzel oynayın. Arkadaşlar tank alacağım yine. Yeni haritadayız. Hazır mısınız? Paşa Kayra'yı da alacağım. Bak o da tank aldı arkadaşlar. Biz onunla bayağı iyi kapışıyoruz yalnız bu el. Bu bölüm güzel oldu ya. O, o yanlış yere ateş etti ama ben tutturdum. Selamünaleyküm. <laughs> Paşa Kayra <laughs> kaçıyor. Kaçma gel buraya. Hadi kapışıyorduk. Hadi kapışıyorduk. Benim tanka baksana arkadaşlar. Onun beş katı neredeyse ya. Hadi kapışıyorduk. Ee, çocuğun derman kalmadı. Dostum kovala kovala. Bir dakika, bu Paşa Kayra değil mi yoksa? Bu tanktaki Paşa Kayra değil mi? Ben Paşa Kayra'yı arıyorum. Arkamdaki mi yoksa? Bu bana vuran galiba. Şu arabayı ezeyim. Kaçtı. Kırmızıyı çok güzel ezecektim de kaçtı. Bu tanktaki kim aga? Beni çok fena kovalıyor. Kaşınıyorlar. Sarı arabadaki sen misin Panda? Dostum evet. Sakın karşıma çıkma. <laughs> Ezer geçerim. Küçücük araba. <laughs> Geliyorum. Dostum sakın. Dur siyah lambucu. Çekil bak üstüme gelme. Oh. Aa. Aşağı düşüyordum az kalsın. Bay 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 bay. Ay Lamborghini'nin üstü, üstü açık Lamborghini yaptım. Ama bana vur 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 gel kaşınma. Dostum kaşınıyorum hadi. Bay bay. Dostum ben sen mi yaptın? <laughs> Arkandaki tank ateş etti herhalde. Ya mermi arıyorum arkadaşlar. Yarım saattir tanka mermi lazım. Bir tane mermi olsa ortalık karışacak da. Neyse şuraya doğru biz de gelelim bak. Ay. Hayır. Ya dönemedim ya.
Artık tankla oynayamam arkadaşlar. Normal oynayacağım. Bu şekilde birinci olmak zorundayım. <laughs> Bye bye. Bakalım tank olmadan da birinci olabilecek miyiz? Hadi bakalım. Ama en iyi oynayışımı yapacağım. Neredesiniz? Panda da kaşınıyor. Araba çok drift atıyor ya. Öf öf öf. Geldim geldim geldim. Geldim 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 geldim. <laughs> Çocuğa ezdim. Taşı ben alacağım ben alacağım ben alacağım ben alacağım ben alacağım ben alacağım. Hadi be. Bir tane taş alamadım yarım saattir. Hoppa. Dostum. Dostum neredesin? Kırmızı Lamborghini'deyim. Geliyorum. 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 <laughs> Bensiz parti olmaz. Hayır. Bay bay Lamborghini. Az kalsın aşağı düşüyor. Kim attı onu? Taş attılar, kafama çarptı bildiğin. Arabamın geldi hale bak. Gel, nerede o? Dostum taşı bana atacaktı. <laughs> Araba uçtu, onun üstünden geçtim, adam aşağı düştü. Ağam inanılmaz şeyler oluyor Allah'ım yarabbim. O taşı atan bulmam lazım. Ee, kardeş kusura bakma. Bye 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 bye. Evet. Oba. Arkadaşlar tanktan sonra favorin hangi araba derseniz Tesla Roadster bence en iyisi. Çok dayanıklı. Baksanıza be. Atakçı bir de vurdum mu arkadaşlar uçuruyor yani. Eğer size çarparsam arabanız uçar. Al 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 al. Taşı doğru yere atmam lazım. Hadi. Şurada kapışıyorlar. Hadi. Yes. <laughs> Bak şimdi yeşil Lamborghini. Nerede o? Büf. Böyle olursun işte. Bana çarptıysan böyle olursun. Ne oldu ne oldu? Arabanın önü mü koptu? Ben seni göremiyorum. Dostum hadi benim arabam değişti. Üf be, tanktan daha sağlam çıktı bu araba. Bana Tesla Roadster ama bak. Biri gitti ama kim gitti anlamadım. Aa, yeşil Lamborghini'ye tam çarpıyordum var ya. Yavaş. Aşağı uçacaktım. Geliyor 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 geliyor. Eren Papi geliyor. Aşağı düşüremedim ama. Aa, bir tane gitti. Bu bölümde de birinci olursam efsane olacak arkadaşlar. Üf be, araba çok hızlı geliyor. Kaçın oradan. Tankı mahvettim. Geliyor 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 geliyor. Tırmık da geliyor. Üf. Adamın dermanı kalmadı ya. Hadi. Aa. Yeşil Lamborghini gel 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 gel. Aa, yeşil Lamborghini. Ha, şimdi gitti.
Evet, bugün coştuk arkadaşlar. Harbiden bugün var ya çok yani gaza geldim ya. Bayıldım ya. Bu arabaya bayıldım ya. Ben artık hep bunu kullanacağım. Aa, tank git. Uh. Aa, Paşa Kayra mı yoksa bu? Ateş etti bana ama tutturamadı. Bir türlü tutturamıyor. Ama böyle sessiz sessiz geliyor ha, benim peşimde arkadaşlar. Ama bilmiyor ki Heron Papi. Heron Papi. Dostum beni mahvettin. <laughs> Araya girmeseydin. <laughs> Aa, sana çarpmayacaktım. Arada sen kaldın. Nitro'nun gücü adına. Allah Allah Allah. Hayır. Ah, hadi be. Bitiyor. Ve hadi ben çıkayım. Aa, işte bu. Yani ben çıkmasaydım zaten imkansız yani. <laughs> Sabahtan beri coştum. Yoruldum ya, bildiğin yoruldum. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler varsa selam gönderiyorum. Sıkı takipçilerim. Like butonuna basmayı unutmayın. Uzun video diyordunuz, alın size uzun video. Aa, her yerde Aaron Papi'nin kafası var ya. Vay Paşa Kayra'ya bakın. Tam arkamdan beni takip ediyor. Ama Aaron Papi yine birinci. Hadi bomba kimde? Hadi bakayım. Bu oyunda panda da çok iyi ama hadi bakalım. Dostum bak şimdi ne yapacağım. Hadi bana şovunu yap. Bence burada şovunu yapman lazım. Panda patlayacak galiba. Bomba kimde oyununda asıl taktik sessizce bir yerde beklemektir arkadaşlar. Ya çocuk burada bir de tank almış ya. Ben şimdi nasıl patlatacağım onu, bekle. Biri patladı, geçmiş olsun diyoruz kendisine. <laughs> Bizi izlemeye devam etsin. <laughs> Bomba kimde? Bomba geliyor. Ba! <laughs> Fake attım. Ve patladım acaba. Yazık oldu çocuktan bana bombayı verecekti. Bomba kimde abi? Allah, bomba bende. Tam zamanı, tam zamanı. Panda çekil oradan. Hadi tank kardeş. Koş. <laughs> Koş. Bak önüne çıkacak panda. Dostum kaç. O kurtuldun. Bekle patlasın ya. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi gide gide. Hadi gide gide. Aa panda sakın. Herkes pandanın peşine takılıyor. Yavaş araba ya. Hemen yavaş arabanın peşine takılıyorlar. Buldular tabii çocuğu. Basit arabası var. Bak hep onu kovalıyorlar bak. Dostum hepsi benim peşimde. Patladı bak, patladı gitti. Son üç kişi kaldık arkadaşlar. Panda ile biz kapışacağız mı acaba? Aa panda. Buraya gelme. Buraya gelme. Dostum bu arabayı vereceğim. Bu araba benim. Gelme gelme gelme. Yapma. Yakalayamazsın ki bu arabayı. Boşu boşuna buraya doğru geldin. Dostum ya. Öbür arabaya verecektim. Evet. V S atıyoruz arkadaşlar. Sadece bunda kaldık. Oo, fake he.
Fake attın ha. Hadi bakayım, bay bay. Heron Papi'yi tanımamışım daha. Gel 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 gel. Gelmesine gerek kalmadı, patladı gitti. Evet arkadaşlar, ben yine kazandım. <laughs> Yine ben kazandım, yine ben kazandım. Gerçekten de bugün coştum galiba. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ama burada bitireceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güzel bir oyundu. Baksanıza ya, baksanıza ya. <laughs> Çok iyi. Puanı da üçüncü oldu bu arada. Bence oldukça iyi. Bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni haritaya gitmeyeceğim. Burada bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. Bay bay.